Burada farklı ülkelerden farklı insanlarla iletişime geçtim. Bu programa katıldığım için gerçekten çok mutluyum. Ülkeme çok iyi hislerle dönüyorum. Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne ve Vahap Başkanı'na çok teşekkür ederim.
Bu program Almanya'nın Oberhausen kentinde 10 farklı ülke tarafından gerçekleştirildi. Bu 2 haftalık süreç içerisinde farklı ülkelerden arkadaş edinme şansı buldum ve bu da yabancı dilimin gelişmesine oldukça büyük katkı sağladı.
Bu 2 hafta gerçekten hayatımdaki en iyi tecrübelerden biri oldu. 2 hafta boyunca çok farklı projeler yaptık. Mesela spor günü yaptık. İşte herkes istediği etkinliklerle uğraştı. Aynı zamanda işte mesela dans projesi, basketbol, dikiş gibi farklı projeler de yapıldı ve gerçekten çok güzel tecrübeler edindik. Aynı zamanda 10 farklı ülkeden hani öğrenciler vardı ve çok güzel arkadaşlıklar edindik. Neredeyse her ülkeden arkadaşımız var artık. Ve gerçekten çok güzeldi. Bu tecrübeyi yaşadığım için, ya böyle bir deneyim yaşadığım için çok mutluyum. İyi ki gelmişim. Şu an gerçekten çok mutlu ayrılıyorum ama aynı zamanda da gideceğim için üzgünüm. Ama bir daha görüşeceğimize inanıyorum. O yüzden <laughs> mutluyum.
2 haftalığına yani ailelerle birlikte kaldık. Bu ailelerdeki yaşam tahmin ettiğimden çok daha iyi ve saygılı ve eğlenceliydi. Burada yapılan etkinlikler çok güzel ve hareketliydi, aynı zamanda yorucuydu. Yeni kültürler ve yeni arkadaşlıklar edindiğimiz için bunun pek sorun olacağını zannetmiyorum.
10 farklı ülkeden pek çok insanlarla tanışıp dil geliştirme fırsatı buldum. Çok eğlendik.
Burada edindiğim tecrübeler gerçekten inanılmazdı ve dilimin geliştiğini hissediyorum. Ve bir sürü farklı ülkeden arkadaşlar edindim ve her şey için gerçekten çok teşekkür ederim.
Burada 10 farklı ülkeden onlarca arkadaş edindim ve yabancı dilimi geliştirdim. Burada kaldığımız 2 haftada birçok projeye katıldım.
Dolu dolu 2 hafta geçirdim. Dilim gelişti, kendime güvenim arttı. Kaldığım aile benimle çok güzel ilgilendi, hiç zorluk çekmedim. Bundan dolayı Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederim.
Burada edindiğim arkadaşlıkları ve tecrübeleri hiçbir şeye değişmem. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.